Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün arkadaşlar size görmüş olacak karşınızda Brawl Stars'tayım. Ve evet, kupama bakarsanız da 12.983 kupa oldum. Ben bugün size söz verdim. Hatta söz vermemiştim ama yapacağımı söylemiştim. Yapabilirsem yapacağım diye söylemiştim. Ve ben de gittim, kırmadım sizleri ve yaptım. 12.983, yani bugün 13.000 kupa olacağız. Mega kutudan ya Dynamike'ın aksesuarı çıkacak. Şöyle göstereyim. Ha, bakın Dynamike'ın aksesuarı. Ya da artık herhangi bir karakter çıkacak. O zaman arkadaşlar ben şimdi ilk maçıma geçeyim. Evet arkadaşlar, bir de bu tarzda videonun devam etmesini istiyorsanız eğer aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Şu emeğimin karşılığına bari bir artı 3 like atarsanız çok sevinirim. Çünkü ben burada sabahtan beri, yani sabahtan beri demeyeyim de şarj doldu telefonum. 3 saatte falan 4 saatte falan kasıyorum vallahi size bir cin, yani bir de cin oynaması biraz uzun sürdü. Çünkü genellikle birçok maçı bir şey geçti. Adı neydi? Üçüncü falan geçti çift hesaplaşmadan ama böyleyken hep genellikle birinci ya da üçüncü, ilk üç arasına hep gidiyordum. Evet, şu an iki kişi beni arasına aldı. Ben daha ilk başta kupa düşmek istemiyorum. Evet. Abone olduktan sonra da yanına çıkan bildirim çanına tıklarsanız eğer oradaki bütün hepsini tümünü yaparsanız eğer çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü burada gerçekten çok büyük bir emeğim var. Ve siz de bu emeği karşılamak amacıyla bir tane like atarsanız eğer çok sevinirim. Bakın gene ben çektim. 8 bizi çekti. Elpima senin havan kime? Aha. Oha. İki tane mi sende var yoksa? Göremedim. Bekle, şu an ben kulak takıyorum. İnşallah sesim iyi geliyordur sizlere. Bir Ems var, bir de Carl. Aha, Carl öldü. Vallahi az önce. Gel lan bakayım sen buraya. Ölemem ben, tamam öldürdü. Ta kanka siz birbirinize kapışın. Ben şimdi ilk üçe girsem var ya çok güzel olur. Gömmedik kanka. Evet kanka, aynen gömmedik. Ben senin nereye gideceğini görmüyorum kanka şu an. Gel lan gel. Ana arkadaşlar 15 canlıya öldük ya. 15 canlı çok az canlı maalesef. Öldük. Bakalım kaç kupa olduk. 12.989. Güzel. Çok iyi bir kupa sahibiyiz. Evet, bir sonraki hedefimiz ise arkadaşlar sizlerle birlikte 14.000 kupaya yolculuk edeceğiz. Evet. Ama bana bir karakter çıkması gerekiyor. Çünkü karakter çıkarsa çok daha kolay katarım.
Yani istesem Jesse falan benim daha kasmadığım 15 rütbe ya da 15 rütbe üstü olan karakteri ben istesem 20 rütbe kasarım ama arkadaşlar da biraz uzun süre, o yüzden kasmayı istemiyorum. Böyle ne bileyim çok soğutuyor beni oyundan artık yani. Çünkü yani her maç için uzun süre. Genellikle her maçın bir 2 dakika falan süre alıyor benim. Buradan Royal Pass görevlerinin hepsini Royal Pass demişim. Ya bakın ağzım hep ona takılmış. PUBG'deki Royal Pass var ya, ona takıldı ağzım. Oynamıyorum da şu an PUBG'yi. Adı ne, Brawl Pass'teki bütün görevleri yapmak için uğraştım bu sabah arkadaşlar. İşte o yüzden burada çok fazla bir emeğim var gerçekten. Ben bu Barley'i dur bakayım kesebilir miyim acaba? Ha, dur bakayım ben bu Barley'i kesebilirim bence. Oo kanka 7. seviyesinin aksesuarım var. Hayırlı olsun. Evet bir de 300 kupa üzeri olduğum için arkadaşlar maçlarım biraz zor geçiyor. Yani gerçekten zorlana zorlana oynuyorum bazen. Mesela az önce ooo Rainbow. Ben bu kostümü çok istiyorum ama işte elmasım yetmez. Of. 1053 vuruyorum o attı öyle. O ne ya? Kartal gözü gibi. Bakın oraya bir tane mayın kurdu. Gördüm onu. Ama ben bu cin çeksem ölürüm ha. İkimiz aynı yüklüyse ben bu adamı çeksem ölürüm. Sen de var. Aha biraz şimdi zor olacak. Sen şimdi bana gel hasır. Aa. Aa bakın aynı. Az önceki Sandy ile şu an ödeştik arkadaşlar. Az önceki Sandy ile şu an ödeştik. Benim ultim var. Güzel. Hadi be, attıramadım. Tutsaydım adam gelecekti lan buraya. Of. Adam işte bir de her okunda bir sivri oku olduğu için çok iyi bir hasar veriyor bu bana. Yani her attığı mayınlar şey mayın demişim. Okları sayesinde bakın 1193 vuruyor her bir mayını. Tek oha! Sen bana buradaki nasıl vurabildin? Ya ben de çok istiyorum bu kostüm arkadaşlar. Yani bir de pahalı olmasa alacağım da işte sizlere. Alamıyorum. Gerçekten çok zorlanıyorum. İşte bakın benim burada bir taktiğim. Benim ultim de olsun var ya. Ben şimdi gideceğim o adamı çekeceğim. Hadi be, adamın 116 canı kaldı. Of be arkadaşlar, son maçımız. Evet, bu maçı da yaptıktan sonra sizlerle birlikte 13.000 kupa olacağız. Bakın 12.997 kupayım. Ve ben bunu son karakterimle yani Cin yapmak istiyorum. İlk karakterim biliyorsun Shelly. Oyundaki herkes hatta ilk verilen karakter Shelly.
Ve ben bu şeyi 13.000 kupa olmak için son karakter, yani bana son çıkan Genie ile yapmayı düşündüm. Biliyorsunuz ben bu sabah ya da öğlen, evet ben sabah atmıştım videomu. Genie'm arkadaşlar 140 kupada, ben şu an ise Genie'i 3 seviyeyken, yani 3 seviyede 400 kupalara kadar çıkarttım. Yani bayağı zorlana zorlana çıkarttım. Çünkü mesela az önce bir tane Max bir tane Poco gelmişti. Adam benim ömrümü yedi arkadaşlar. Adam benim ömrümü yedi ya. Öyle bir sıkıldım ki. Adam yarım saat sıkıyorum ama Allah'tan son anda öldürmüştüm. Adama bakın sıkıyorum, adam aksesuar basıyor. Tamam, adamın aksesuarı bitti, tamam mı? Adam gidiyor ulti basıyor. Sonra adam benim işimi iyice zorlaştırıyor ya. Gerçekten az önce benim şeyim çok sıkıldı. Oyundan soğudum ama tekrar geri geldim. Hikmet sen ne yapıyorsun? Hemen kupa kasma için hemen devam et anlamında. Geri geldim. Ben tam güzel, ultim doldu. Şimdi ben burada gideceğim, Penny çekeceğim. Hadi bakalım. Ben genellikle arkadaşlar hep kolay rakiplerimi çekmeye çalışıyorum. Tabii canını azalttığım kişiler, yani ya da herhangi bir kişinin canını azalttığı karakterin kişiyi çekiyorum. Kanka sen bana şöyle bir gelsene. İnşallah hata yapmamışımdır. Lan dolsana mermi be, mermi dolsana ya. Ben arkadaşlar şimdi elmas kapmaca gireceğim. Elmas kapmaca diye oynayabilirim. Bakalım. Tekrar aynı kupaya düşmedik, tamam. Hafiften iki kupa düştük. Hadi sizlerle birlikte ben bunu son olarak sıcak bölge, yani hot zone'da oynamak istiyorum. Hot zone'da oynamak istiyorum. Evet. Ben sağ yok, ben de takımla beraber gideceğim. Ana burada tek ortada mı var? Hadi ben şuraya bir sahipleneyim de. Sen gel kanka bana. Hop çok güzel. Orta maçı şu an orta bizde. Orta şu an çok güzel bizde. Bakın burada tek bir orta varmış. Ben keşke iki orta olsaydı, daha güzel, daha ve eğlenceli olurdu. Ben hareketleri hep kendime çekiyorum hiç acımadan. Tamam ben şöyle biraz... Oha dodge attım. Valla dodge attım. Hem can basıyoruz arkadaşlar hem de şey yapıyoruz. Adı neydi? Bu bize tam bir şey yapıyor. Adam hep dalıyor ya. Hey, gel lan bakayım sen buraya. Evet. İçimizde uzak mesafeli karakteri aldığımız için. Yanıma gelen takım arkadaşlarımla iş yaradığı için. Çok güzel bir takım arkadaşlarımla zaten oldu ve evet maçı kazandık arkadaşlar. Bibi artık AFK kaldı. Adam herhalde artık oyundan bezdi ve evet maçı kazandık. Ve işte bu ve arkadaşlar sizlere söz verdiğim gibi, söz vermiştim herhalde öğlen ya da sabahleyin. Oldum. Evet kupa hatta ben şöyle kulübümüze bile yazayım. 13.000 kupa oldum diye.
Hemen şöyle yazayım. 13.000 kupa oldum. Kupa oldum. Şöyle gönderelim kulübe. Evet. Şimdi mega kutuyu açıyorum arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar. Dediğim gibi çıkmazsa eğer tane market aksesuarını bile kabullenirim. Biraz altın istiyorum. Altın çıkarsa da biraz bayağı 400'den fazla çıksın. Güzel olur. Açıyorum arkadaşlar. İnşallah altı yazar ve bir tane karakter çıkar. Bugün ikinci mega kutum. Bu ne ya? 5 yazdı be. Gene mi 5 yazdı? Bo. C, B. Aa güzel bak, B yükseliyor. Aa Rico da mı yükseliyor? Vallahi Rico yükseliyor. Vallahi billahi yükseliyor. Oh be. Ben ilk başta B'yi yükselteceğim. B'yi yükselteceğim ilk başta. Ama dur, ama altını bir tane Rico yükseltirsem. Altını bir iyice çöker. Ne yapsak şimdi? Bakalım kulüp arkadaşlarım ne yazmış, kulüp arkadaşlarım. Hayırlı olsun. Tamam, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim dedik. Evet, şöyle bir kere de bir maç atsak ya. Bir artık bin vuruyor. Bilmiyorum. Hadi bir el atalım ya, canım sıkıldı. Bir el atayım. Bir el atmak istiyorum. Hesaplaşma girdim. Evet ve yeni gelen karakter biliyorsunuz ve Gale adlı bir karakter geldi arkadaşlar. Brawl Pass'te sizlere bedava veriyor. Tabi Brawl Pass alırsanız eğer. Başka söyleyeceklerim var mı bakalım, düşünüyorum. Şey var, Tüccar Gale, onun kostümü var. Çok güzel bir kostüm. Çok isterim ben çıkmasını ama şey çıkmasını demişim. O zaman satın alınmıyor ki. Kanka öldün kanka, çık öldün kanka. Tamam güzel. Ne diyordum ha? Arkadaşlar Brawl Pass aldığınızda daha ilk mega kutudan bazı benim bir tane arkadaşım ona mesela gitmiş karakter vermiş. Oyun çok mutlu oldum arkadaşım için. Evet. Hemen şöyle şimdi bir elin ultisi de var şu an benim. Biraz hafiften kasma var. İnternet kasması da var. Ama nasıl bunu anlamadım. Adam zaten beni gördü, adam ultisini attı. Lan ikiniz de neden bana darlıyorsunuz? Ama ikisi de beni darlıyor ya. Çok ayıp değil mi kardeşim? Ya öldüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz aşağıda kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.